Bugün Bursa için çok tarihi bir gün. Gerçekten Bursa yıllardır uğraşıyor. İki tane havalimanı var. Hem Yunuseli hem Yenişehir Havalimanımız ama bir türlü uçuşları gerçekleştiremedik. Türk Hava Yolları bir geldi bir gitti, bir var bir yok dendi. Yunuseli Havalimanı kapatılmak üzere ama Yenişehir Havalimanı için bir umut doğdu. O umut Salam Air'den geldi ve bu Salam Air'in en önemli ayağı, Türkiye'deki ayağı işte Merkür Holding ve Merkür Holding'in CEO'su Güler Hanım bizlerle beraber. Hoş geldiniz Bursa'ya.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Tabii sizi ve şirketinizi.
Biz Merkür Holding bünyesi altında Merkür Havacılık şirketimizle yabancı havayollarına temsil gözetim hizmeti veriyoruz Türkiye'de. Salamair'de hizmet verdiğimiz havayollarımızdan bir tanesi. Bugün Bursa destinasyonlarını açtılar. Biz İstanbul ve Trabzon'da hizmet veriyoruz Salamair'e. Bugün de Bursa'yı başlattılar. Hem onu kutlamak hem burada acentalarımızla ve yönetimlerimizle bir araya gelmek için buradayız.
Bursa'dasınız.
Evet.
Bugün ilk uçuş gerçekleşti Bursa'ya, değil mi?
Evet.
Tam olarak tabii küçük bir prenslik aslında, küçük bir ülke aslında ama Bursa için çok değerli.
Körfez ülkeleri zaten bu coğrafyayı seviyorlar. Türkiye'yi seviyorlar, Bursa'yı ayrı seviyorlar. Oman'da küçük olmasına rağmen aslında canlı bir ülke.
Peki ilk uçuş geldi. Mesela Bursa'ya kaç kişi geldi bugünkü uçakla?
Bugün 212 yetişkin 14 bebekle geldiler. Dolu geldiler uçakla.
Çok iyi.
Evet.
Kendileri geldiler.
Evet, CEO'su bizzat kendi getirdi. Kaptan Mehmet kendi getirdi uçağı da.
Uçağı kendisi uçurdu. Çok güzel.
Evet.
Bu Bursa için hakikaten çok değerli. Bizim için, ben Bursa'da yaşayan bir vatandaş olarak söylüyorum. Size, şahsınıza, şirketinize ve Salam Air'e gerçekten çok teşekkür ederiz Bursa halkı olarak. Hoş geldiniz o zaman Bursa'mıza da.
Hoş bulduk. Yani biz şurada bulunduğumuz birkaç saatlik süre içerisinde bu şehrin bu uçuşlardan beklentilerini görebiliyoruz. Hem turistik anlamda hem sanayisi anlamında kargo ve yolcu trafiği açısından beklentilerini görebiliyoruz. Havayolu da eminim bu talepten memnun olacaktır. Eğer bu gerçek bir trafiğe dönebilirse burada sezonluk değil, yılın tamamında ve devamlı olarak seferlerini de arttırarak uçma şansını kaçırmayacaklardır.
Peki insanlar Bursa'dan hangi sistemleri, hangi arayüzleri kullanarak uçak biletine ulaşabilecekler? Yani internet sitesinden mi, acenteler olacak mı yoksa size mi ulaşacaklar?
Biz Türkiye'de genel satış acentalığını yapıyoruz Salamair'in. Aynı zamanda B2B platformlarda da Salamair uçuşları var. Acentalarımız hem bizim aracılığımızla hem kendi sayfaları üzerinden hem de bu B2B satış platformları üzerinden Salamair uçuşlarına erişip biletlerini düzenleyebilirler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Evet, ilk uçuş bugün gerçekleşti. 200'ün üzerinde insanlar Umman'dan buraya geldiler. Yakın zamanda yarın da dönüş uçuşu var. Haftada 3 uçuş olacağını söylemek istiyorum. Dolayısıyla Körfez ülkelerinden küçük ama harika bir ülkeye Bursalılar ulaşmış olacak ve Bursa için de harika bir turizm atağı olmuş oldu. Dolayısıyla bugün buraya gelen Salam Air'a biz de Cep Televizyonu olarak çok teşekkür ediyoruz.
Omar, nice meeting you. Very nice name.
Nice to meet you too. Nice to meet you too. Evet, az önce Güler Hanım'la röportajımızı yapmıştık ve demiştik ki Bursa için çok büyük bir şans. İşte o şansı Bursa'ya yaşatan CEO'muz da burada. Bursa'ya hoş geldiniz.
He says, first of all, welcome to you.
Welcome to Bursa.
Thank you. Very happy to be here and very excited. It's an amazing city and we are happy to be here.
Burada olmak çok güzel, Bursa'da olmak çok güzel. Bursa gerçekten çok güzel bir şehir.
Bursa için çok büyük bir şanssınız. Öncelikle onu söylemek istiyorum.
First of all, he would like to express that you are a chance for the Bursa city.
I think Bursa is a chance for us as well, and it works both ways, and I'm sure it will be a success.
Ben bunun tamamıyla karşılıklı olduğunu düşünüyorum. Bursa'da benim için çok büyük bir şans.
İki ülkeniz ile Bursa'nın nüfusu aynı. İngilizce söyleyecektim. Ben Türkçe söyleyeyim, izleyenlerimiz de anlasın. Bursa ile ülkelerin nüfusu hemen hemen aynı. Dolayısıyla bu karşılıklı olarak hem turist hem de ticari olarak çok büyük bir fayda sağlayacak.
Bursa's population is almost equal to Oman's total population. So what do you think? Maybe that will be an advantage for both.
Definitely. I think Turkey is already famous within the Omani citizens, and I think with introducing Bursa, it will be more famous. And we saw the result already because our first flight, we had 218. It was absolutely full. More people wanted to come, but the flight was full. So we are very happy that it will be succeed. And plus that Oman has a lot of potential, especially during the winter. I'm sure a lot of people from Bursa will visit Oman.
Yani bunun karşılıklı bir avantaj olduğu çok açık. Bunu şuradan da anlayabiliriz ki ilk uçuşumuzda 218 yolcuyla birlikte uçuşumuzu gerçekleştirdik. Biz de aynı şekilde Bursalıları kış sezonunda Oman'a bekliyoruz.
Mutlaka Bursalılar başta az önce yaptıkları çekilişte bana bir ödül bilet çıktı. Öncelikle kendim ve eşimle birlikte gideceğim. Onu söylemek isterim.
He just would like to say that he is one of the luckiest agencies awarding the raffle draw you have done.
Oh, thanks. That means that I hope this luck can be transferred to us, and with you, the flight gets full.
Umuyorum ki bu şans bize de geçecek ve şimdiden Oman'a hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Bursa onları seviyor.
He says thank you and he just tells again, Bursa loves you.
We love Bursa as well, and we hope to see you in Muscat.
Thank you. Thank you so much.
Thank you.
Yeah, is this.